Merhaba arkadaşlar. Bugün bir eğitim videosu ile yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü eğitim videomuzda memur emeklilik işlemleri ve yapılması gerekenler nelerdir? Dikkat edilmesi gereken hususlara değinerek işlemlerimizi hep birlikte gerçekleştireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Müdürlüğümüzde, kurumumuzda emeklilik yaşı yaklaşan veya muhtemel kısa süre içerisinde emekli olması beklenen bir personelimiz var ise ilk önce bunun emeklilik yaşının tespitini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? İlk işlem olarak KBS veya hitaptan ilgili kişinin muhtemelen emeklilik yaşını takibini yapmamız gerekiyor, hesaplamamız gerekiyor. Erkeklerde bilindiği üzere 65 yaş olduğundan dolayı ne yapmamız gerekiyor? 65 yaşı baz alarak işlemimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Hesaplamamızı yaptık. Kişinin emekli olmasına 1-1,5 ay gibi bir zaman dilimi var. Ondan sonra ne yapmamız gerekiyor? Kişinin emeklilik süresinin dolmasını beklemeden işlemlerimize bir ay öncesine başlamamız gerekiyor. Bu önemli bir nokta. Tespitimizi yaptık. İlgili kişinin emekli olmasına bir ay var, 1,5 ay var. Ne yapıyoruz? İlgili emekli alacak personelden emeklilik başvuru dilekçesini talep ediyoruz. İlgili emekliye ayrılacak personel emeklilik başvuru dilekçesini doldurup size teslim edecektir. Bakanlıktan bakanlığa göre emeklilik başvuru dilekçeleri değişkenlik gösterebiliyor. Ben örnek bir emeklilik başvuru dilekçesini şöyle size göstereyim. İlgili bakanlığın, işte müdürlüğün bilmem ne kolunda şu hizmet sınıfında görev yapmaktayım. Hizmet yılımı ve kanunun öngörmüş olduğu yaşımı şu tarihte dolduruyorum ve emekliye ayrılmak istiyorum diye bir dilekçe yazacak ve dilekçenin altında da önemli olan kişiye ait emeklilikte isteminde bulunan personelin kimlik bilgilerinin yer alması gerekiyor. Bazı yerlerde olmayabiliyor mu? Olmayabiliyor ama dediğim gibi değişkenlik gösterdiği için böyle bir form kullanılabilir. Ha, olması bir sorun mu? Kesinlikle bir sorun değil arkadaşlar. Bunu doldurup imzaladıktan sonra ne yapacak? Size verecek. Siz ilgilinin dilekçesini aldıktan sonra ne yapıyorsunuz? Bu kişiye bakanlıktan emeklilik onayı oluru almanız için bu dilekçeyi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Üst yazı ile bakanlığa gönderiyorsunuz.
Bakanlığa gönderdikten sonra 2 veya 3 hafta içerisinde ilgili bakanlık size kişiyi emeklilik olabileceğine dair bakanlık oluru ve işlemlerle ilgili istenen evrakların neler olduğunu belirten bir üst yazı size gönderi yapacak arkadaşlar. Bu geldikten sonra ne yapıyorsunuz? Onayı kişiye tebliğini yapacaksınız. Örnek hemen bakanlık onayını görelim, olurunu görelim. Bakanlığa gönderilen dilekçeye istinaden ilgili bakanlık kişinin özlük dosyasını inceleyecek. Özlük dosyasındaki bilgilerine istinaden kişinin yaş haddini doldurup doldurmadığının teyidini gerçekleştirecek ve kişinin yaş haddinin doldurduğunun teyidi ve hangi yaş tarihinde dolduracaksa, yani o yaşı hangi tarihte dolduruyorsa o tarihi belirterek emekliye sevk işlemlerini de belirtecektir. Siz de ona göre işlemlerinize başlayacaksınız. Kişiye bu onayın yanında bir de yapmanız gereken nedir arkadaşlar? İstenen evrakları ve sevk tarihini belirtilen bir üst yazı geliyor. Burada belirttiği üzere 12.01.2023 tarihi itibariyle görevinden ayrılışının sağlanması, bu eski bir onay olduğu için sizlere faydası dokunması maksadıyla video çekimini gerçekleştiriyoruz. Tarihe takılmayalım. Sadece örnek olması gerekiyor. Daha sonra ayrılışın tebliğ tebellüğünün yapılması gerekiyor. Emeklilikte ikamet edeceği açık konuk adresinin belirtilmiş olması, 3 adet vesikalık fotoğrafı, mal bildirim beyannamesi ve banka talep dilekçesinde ne yapmasınız gerekiyor arkadaşlar? Tamamlayıp size teslim etmesi gerekiyor. Siz de bunları üst yazıyla birlikte ne yapıyorsunuz? Yine bakanlığa gönderiyorsunuz. Bakanlık da ne yapacak? Mevcut evrakları toparladıktan sonra kişinin emeklilik sevkini nereye? Emeklilik Daire ve SGK ve Emeklilik Daire Birliği'ne iletmek üzere gönderecek. Artık buradan sizden çıkıyor. İkinci bir husus da eğer kişinin icra veya nafaka borcu varsa da emekliye ayrılım işlemlerini tamamladıktan sonra ilgili bulunduğunuz yerdeki icra müdürlüklerine bilgi verilmesi gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar hemen işlemlerimize dönüyoruz. Daha sonra nedir? Emeklilik işlemlerine başlanması gerekiyor. Bakanlığın istediği evrakları hazırlayacağız. Ama bunun dışında ilk önce ne yapmamız lazım? Kişinin hitaptan çıkışını yapmamız gerekiyor. Yetkili kişinin şifresiyle giriş yaptıktan sonra emekliye ayrılacak olan kişinin TC'sini buraya yazıp arattırıyoruz ve kişi bilgileri buraya geliyor arkadaşlar. Kişi bilgileri buraya geldikten sonra ayrılış bildirgesi düzenle diyoruz.
Ayrılış bildirgesi düzenle dedikten sonra tescil ayrılış sebebi geliyor. Buradan yaş haddinden emeklilik yok, sadece emeklilik var. Bunu emeklilik olarak seçtikten sonra hemen altta arkadaşlar ayrılış tarihi geliyor. Ayrılış tarihinde neydi? Onayda belirtilen tarihi işliyoruz ve kaydet diyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu. Biz kişinin emeklisine bir ay kala gönderdik. 2 hafta içinde onay geldi. Biz ne yapmamız lazım arkadaşlar? Onayda belirtilen tarihte kişinin çıkışını yapmamız gerekiyor. Bakın ayrılış tarihine 12. ayın 1'inde yapılması gerekiyor. Bizde ne demiş? 12. ayın 1'inde kişinin çıkışını yapın demiş. Biz de ne yapıyoruz? Belirtilen tarihte günde kişinin çıkışını yapıyoruz. Daha sonra buradan kaydet diyoruz. Kaydet dedikten sonra kişinin durumu bakın emeklilik olarak gelecek buraya. Buradan ayrılış bildirgesini yazdırmamız gerekiyor. Ayrılış bildirgesini görüntüledikten sonra buradan da yazdırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra ne yapmamız gerekiyor? Hemen KBS bölümüne geçeceğiz. KBS bölümüne geldikten sonra kişinin ayrılışını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu illa 12. ayın birinde çıkışını şeyden yaptık, KBS'den de hemen yapacağız gibi bir dava yok. Bir hafta sonra 10 gün sonra maaş durumuna göre değerlendirip çıkış işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Maaş bilgi giriş kısmından ilgili personeller sorguladık. Daha sonra ilgili personelimizi seçtikten sonra işlem kodunu işten ayrılmaya alacağız. İşten ayrılmaya aldıktan sonra ayrılış sebebini arkadaşlar 4 emeklilik olarak seçmemiz gerekecek. Emeklilik seçtikten sonra ayrılış nedeni yaş haddinden emekli olacak. Buna dikkat ediyoruz. Bizim yapmış olduğumuz işlem yaş haddinden emeklilik olduğu için bunu seçtik. Daha sonra ayrılış açıklamasını istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ben yaş haddinin dolmasından dolayı emekliye ayrılma dedim. Ve ayrılış tarihi burası önemli. Buradaki tarih onay tarihindeki ayrılış tarihi yer alması gerekiyor. Yani onaydaki ayrılış tarihinin olması önemli. Burada giriş tarihi ise buradaki dikkat edilmesi gereken çok da önemli değil ama önemli olan bu kısım. Siz birinde ayrıldınız ama 3 gün sonra 4'ünde de kişinin çıkışını yapabilirsiniz. Bu problem değil ama ayrılış tarihi önemli dedikten sonra kaydet diyoruz arkadaşlar ve kişi KBS'den ayrılışı gerçekleşmiş oluyor.
Kişiyi KBS'den ayırdıktan sonra neydi? Bakanlığın istemiş olduğu evrakları ne yapıyoruz? Toparlıyoruz ve üst yazıyla göndereceğiz. Fotoğraf 2 veya 4 adet demişim. Bizim bakanlık 3 istemişti. Sizin de kaç isterse ona göre. Banka dilekçesini yazmıştık. Kişi şunu diyor. Banka dilekçesi örneğini de gösterelim tekrar. Az önce de göstermiştik. Şu şu bankadan, şu şubeden ben ne yapmam gerekiyor? Maaşımı almak istiyorum diye belirtiyor. Mal bildirim formunu dolduracak. Adres dilekçesini verecek. Hitaptan çıkışımızı yaptık. O çıkış belgesini ne yapacağız? Bir de ayrılış tebliğ tebelli belgesini yazdıktan sonra kişinin üst yazısını yazacağız ve göndereceğiz arkadaşlar. Daha sonra bu üst yazıya evraklar taranarak eklenir ve asılları da ne olmuş olacak? Gönderilmiş olması gerekiyor. Siz bunları gönderdikten sonra bakanlık ne yapacak? İşlemleri gerçekleştirecek. Artık sizin hitapta bir işiniz kalmıyor. Bunu söyleyelim burada. Şimdi siz gönderdikten sonra şuradan gönderdiğiniz aradan birkaç hafta geçtikten sonra kişinin TC'sini arattınız. Tekrar kişi geldi. Buradan emeklilik, emeklilik başvuru dedikten sonra kişinin durumu geliyor. Emeklilik işlemlerini başlat dediğiniz zaman şurada devam edecek. Hemen alt kısmında göreyim. Kişinin emeklilik işlemleri devam ediyor. Bir alt daha alta indikten sonra bakın nedir? Kurum üst yazısı. Bunu bakanlık yazıyor ilgili kuruma emekli olması için. Emeklilik sevk onayı resimli. Bunu yine kim yapacak arkadaşlar? Bakanlık yapıp gönderiyor. Buna dikkat ediyorsunuz. Geri kalan talep dilekçeleri, yani bizim gönderdiğimiz evrakları da bakanlık kendi üst yazısının ekine ekleyerek ilgili müdürlüğe gönderiyor. Artık onlar emeklilik işlemlerine başlamış oluyorlar. Bu saatten sonra bir artık bizim yapacağımız herhangi bir işlem söz konusu değil. Kişi ne olacak? Artık emeklilik takibini gerçekleştirebilecek. Bu da ortalama 1 ayla 2 ay içerisinde kişi emekliye bağlanıyor, aylığı bağlanıyor ve ödemesi gerçekleşmiş oluyor. Peki biz bunları yaptıktan sonra son bir işimiz daha kaldı. Burada ek olarak şunu ifade etmek istiyorum. Eğer bu işlemlerimizin yaptıktan sonra kişinin memur olmadan önce veya memuriyete geçmeden önce herhangi bir sigortalı işte çalışmış ise bunları ek olarak da hizmet dökümünde talep edebiliyor bakanlık. Kişi bunları da alıp size verip siz de bunu evrakların içine ekleyerek gönderebilirsiniz. Yoksa zaten yapacak bir şey yok. Daha sonra emekliye ayrıldıktan sonra kişiye tabiri caizse emekli yolluğu yapılacak ya da emekli yolluğu tazminatı bir diğer adıyla yapılması gerekiyor. Buradaki tereddüt şudur. Emekliye aylığı bağlandıktan sonra mı yapmamız gerekiyor yoksa emekliye ayrıldıktan sonra mı, işlemleri bitirdikten sonra mı?
Evet arkadaşlar, siz emekliye ayırdığınız üst yazısını gönderdikten sonra kişiye emekli yolluğu tazminatı yapacaksınız. Ödemesini gerçekleştireceksiniz. Emekli yolluğu tazminatı hesaplaması ve gerekli olan işlemlerde de farklı bir videoda anlatımını gerçekleştireceğim. Umarım faydalı, yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın ki bundan sonraki süreçte paylaşacağımız eğitim videolarından anında haberdar olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.